Evet, Müzeyyen ve Gamze ile başlayacağız. Çünkü Müzeyyen ilk bitirenlerden. Onun bir tedirginliği vardı, soğuyor soğuyor diye. Geldik Antepli. Bakalım.
Çıtır çıtır olur.
Çıtır çıtır, evet. Zaten duydun sesimi.
<laughs> Sesinizi duydum.
Duydun ağzımdan. İzliyorum herkes gibi. Ay nasıl bandıra bandıra yiyorlar. Ne gelirse bandırıyor. Mesela lahmacun gelse onu da bandıracaklar, biliyor musun? Nasıl canım istiyor her defasına. Şimdi de evde herkes lahmacun yapacak bence. İstediğiniz gibi pişti mi?
Yani.
Ne?
Güzeldi ya. İlk kez yapmama göre gayet iyiydi.
Kendini eleştirmiştin. Ne eleştirdin?
Ne de eleştirdim?
Maydanozu daha küçük.
Maydanozu daha küçük doğrayabilirdim dedim. O da zaten eridi sıcak.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bulduk.
Hani fırın çalışmıyordu o?
Fazla çalışıyormuş biraz.
Ama yanık değil galiba hani genel anlamda.
Altı çok güzel pişti.
Benim aralıklı oruç.
Hayır, bıçakla koparıp elimle alıyorum.
Bitti şeyle ilk lahmacunla ilk öğünümü yaptım ya. Soğanlı soğanlı <laughs> ama güzel geldi.
Bak yönetmenim Yalkın'ın nasıl gözü kaldığına bakar mısınız? Ne olur çeker misiniz? Bak neyi aldım. Yalkın dedi ki elinle alsana dedi. Bütün malzeme içeri kaçtı.
Yani çatal bıçaklı lahmacun mu yenir ya?
Ya yenmez ama bıçakla alacağım. Yani şey yaptı.
Bak bana ellerimle girdim yani.
İçeri düştü yani.
Evet.
Araya da maydanoz. Ben hazırlasaydım keşke.
Tabii ama ben ne yapıyorum biliyor musun? Bıçakla kesiyorum. Elimle alacağım gene yani. Aslında evet bir limon falan da sıkmak lazım.
Orada var heyecanı, biraz sıkın isterseniz lezzet
Dur.
Ay Ece bugün acaba şey mi gitsek, lahmacun
versin.
Yalkının gözü.
rica mi gitsek? Benim çok güzel bir lahmacuncum var. Taş fırın, incecik.
Burada yapıyor işte yarışmacılarımız.
Ben en az 3-4 tane yiyorum ama. Ben bakma iyi yerim yani.
Yetmez bu diyorsun.
Yiyince de iyi yiyorum.
Bu bize kötü oldu Cem Bey ya. <laughs> Buradan lahmacuncuya gitme.
Lahmacun sipariş verilmez ya. Lahmacun yerinde güzel. Hiç sevmem. Yolda hamurlaşıyor çünkü.
Soğuk geliyor zaten. Kendi lahmacunuzu da tadabilirsiniz ki yorumlara karşılık verebilin diye.
En son tadalım.
Tamam. Emine ve Nazlı, Melike ve Merve ile başlayabilirsiniz.
Elinize sağlık.
Geldiniz.
Eline sağlık Merve.
Merhabalar. Sağlık.
Afiyet olsun. Kıymanın şeyleri siyah.
Aynen kıyma.
Yağının afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Tuğba ve Nazlı.
Afiyet olsun.
Nazlı ve Tuğba'da sıra.
Merhaba. Elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun şimdiden.
Hoş geldiniz, buyurun. Lahmacun bizim işimiz.
Elinize sağlık.
Buyurun.
Antep'tim.
Emine ve Nazlı puanlarını veriyor. Melike ve Merve'ye ne vereceksiniz bakalım, neden verilecek o puan?
Benimki 5 puan değilse 4 puan.
Biz kendi lahmacunumuz için yanık dedik bir anda. Öyle bir şey çıkarttık ortaya, laf çıkarttık ama. <laughs> Aa yandı yandı falan yaptık bir anda kendi lahmacunumuz için.
<laughs> Değil miymiş?
Melike ve Merve'ye bizim puanımız 2.
Neden?
Yanık olduğundan dolayı, kuru olduğundan dolayı.
Çok kuru olmuş. Kenarlar yanmış. Bir de
Zaten lahmacun çıtır olmaz mı?
çıtırlık ayrı, kuruluk ayrı. Yani çok kuru, bir de kenarlar bayağı yanmış.
Bayağı yanmış.
Yani buradan baktığımda böyle bir siyahlık gözüküyor.
Siz geldiğinizde burayı da değerlendirirsiniz o zaman.
Gelmedim. Aynen gelmedim ama burada gerçekten bir yanık diyebileceğimiz yanık yok ya. Yanık dediğin kaskara böyle full bir şeydir.
Bize göre kenarlar şu anda kaskara.
Ama kenarlarında Melike Hanım bayağı
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederiz.
kuruluk var.
Peki Nazlı ve Tuğba.
Nazlı ve Tuğba için puanımız 3.
3. İçi güzel, lezzetli ama altı pişmemiş.
Neden 3? Pişmemiş mi?
Evet, altı.
Çiğ mi geldi ağzınıza? Olabildiğince ince açtım çünkü.
Hayır, içi gerçekten yani yediğimiz en güzel içlerden bir tanesiydi. Ve gerçekten tadı dışarıki lahmacunlara benzeyen gayet güzeldi.
Afiyet olsun.
Altı bembeyazdı.
Geliyordum. Çiğ dediğiniz.
Ama çiğ demedik.
Hamuru. İç ortasının hamurun.
Altının birazcık kızarması gerekiyor ya.
Yok, kenarlar kızarır.
Hani çıtır ya lahmacun ya, herkes aynısını savunuyor ya şu anda.
Altı hamur olmak öyle değildir. Ya ben dokunduğumda ses geliyor. Teşekkür ederiz.
Bize göre altı biraz daha fazla pişebilirdi.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
O zaman da yanık olurdu işte.
Elinize sağlık.
Üstü yanıyor o zaman da.
Teşekkürler.
Kıymaların üstü yanar.
Müzeyyen ve Gamze. Müzeyyen'in yaptığı lahmacuna bakalım kaç verecekler?
Evet, hem içini pişirmedim hem 3 tane çıkarttım. Çiğden koydum.
Ama o sizin inisiyatifinizde.
Yok, çiğden de koy.
Yani iki ya da...
Mesela hani pişmedi diye ocakta pişirip de koymadım.
Biz göz önünde bulundurun diye söylüyoruz.
Çiğden koyduğum için
Ha. Yok.
Müzeyyen ve
Sayısı için dedim.
pişmiş falan.
Gamze için bizim puanımız 4.
Teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Güzel pişmiş.
Afiyet olsun.
Gerçekten içini pişirmediğiniz halde yani dirilik yok.
Evet.
Evet.
Hamuru da çok güzel olmuş.
Evet, lahmacun bizim işimiz.
Elinize sağlık.
Oo Müzeyyen.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Peki Merve ve Melike ile devam ediyoruz. Buyurun, puanları aldık Emine ve Nazlı'dan.
Hoş geldiniz.
Bize yanık dediniz.
Yanık, ben yanık olmadığını
Sizinki de öyle.
Hamurdaki yanık değil.
söylemiyorum.
Biz zaten yanımız...
Gerçekten bizimki
Aynı.
Siz kenarları çok ince açmışsınız.
yanıksa
Kenarlar çok ince kalmış ya.
Her yeri aynı.
Buralar yanık yanık olmuş.
Yağsı oraya gittiği için ben ikilik olduğunu düşünmüyorum ama arkadaşların tabağını çok memnun.
Ben benimkinde tamamen yanık yok demiyorum.
bilmiyorum. Tadına bakacağız şimdi.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir de bence bir kriter söyleyeyim size. Birbirinize puan verirken lahmacunu şimdi böyle geldiğinde parça parça koparıp almıyoruz ağzımıza yani. Sarıyoruz. O çıtırlığı öyle anlayabilirsiniz yani lahmacun kırılıyorsa zaten hamur olmamış. Kırılır çünkü ortadan.
Aynen.
Anladınız değil mi?
Şirinler yerine geçiyordu. Mavi şirinler. Tam da mavi giymişler.
<laughs> Şirineler.
Ama puan verirken acaba şirin olacaklar mıydı? Gerçekten çok tatlısınız.
Siz de öyle canım.
Vallahi. Hepiniz öyle. Bakalım Nazlı ve Emine'ye kaç puan gelecek? Yaralı Emine'ye.
Bizim puanımız 3.
Teşekkürler,
Teşekkür ederiz.
Ya genelde bütün lezzetler birbirine benziyor.
sağ olun.
Bir tane arada fark var. Böyle yapmak istedik. Bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Böyle uygun gördüm Merve.
Böyle uygun gördük.
Peki Merveciğim.
Çok naifler ya.
Peki Nazlı'yla Tuğba. Yine 3 puan.
Evet.
Fark yok mu ikisinin arasında?
Ya bence lezzetler çok birbirine benziyor. Sadece biri açık ve bariz farklı. Ben eşit buldum açıkçası.
Aynen.
Peki birisi farklı dedim. Bakalım son Müzeyyen'e
<laughs> O da biz diyormuş. O da ben. <laughs>
<laughs> yüksek mi gelecek, düşük mü gelecek 3'ten?
Ya ben bizimkinin de yani genelde lezzetler kötü, çok kötü yok, hiç yok.
Kötü yok zaten aranızda maşallah.
Diyorum ya ilk defa böyle bir gruba denk gel.
Evet.
Hepsi bütün yemekleri iyi çıkıyor ya.
Dedim ya MasterChef gibi.
Yoksa haftanın ilk beşi mi geliyor?
Aa.
Aa.
Şaşırtalım mı?
Ay vallahi şaşırttın.
Güm güm.
Hadi şaşırtın.
Hadi şaşırtalım ya.
Şaşırt.
Müzeyyen abla bizi hep böyle şey...
Ya heyecanlandım.
Dün kaoslandık biraz.
Müzeyyen abla, biz buradan bir kalp göndermek istiyoruz.
4
Teşekkür ederim.
Oo.
geldi.
Öpüyorum sizi.
Elinize sağlık, çok lezzetli olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Müzeyyen
Gaziantep'ten kalpler.
Sağ olun.
psikolojik olarak da etkiledi mi?
Ama ben dedim.
Biraz daha kızarsaydı daha güzel olurdu ama çok güzel olmuş.
Ama hayır, biraz daha kızarmış olsa bu sefer lahmacunların etleri sulu kalması gerekiyor ki lezzet bıraksın ağzında.
O zaman da şey kuru diyeceklerdi değil mi?
Evet, o zaman üstü evet kuru olduğu
Ortaları yok.
Bir de biraz daha ince olduğu için biraz daha kalsa yanardı.
için
Hamuru da.
altı biraz daha ince olduğu için hani biraz daha kaldığı zaman alt üst ikisi de yanma aşamasına geçerdi. O yüzden.
Ya Müzeyyen psikolojik olarak etkiledi mi hepimiz acaba? Ben iyiyim, ben lahmacuna şöyle iyiyim falan.
Hayır ama bakın ekranlarda değil bu. Ben olduğum dairede de çok iyiyim ve arkadaşlar hepsi ne olur Müzeyyen lahmacun için bize öğret. Hatta lahmacun için tarifini verdiğim çok arkadaşlarım vardır.
Peki sıra sizde, buyurun.
Aslında su da versek iyi olur ya.
Suyu bırak aslında değil. Şimdi onun neyi düşündüm biliyor musun? Lahmacunun yanında hayır ya. Ayran ne güzel giderdi.
Ayran. Evet, soğuk ayran.
Soğuk ayran böyle köpüklü.
Ama yayık ayranı biliyor musunuz?
Evet, susurluk.
Şimdi Müzeyyen abla başlayacak.
Susurluk ayranı.
O da Antep'te bizde <laughs> meşhur. Onu da biz güzel yaparız.
O zaman hep beraber lahmacuna.
Yayık ayranını biz güzel yaparız.
Vallahi bu şekilde öyle gideceğiz galiba.
Evet.
Çok güzel yapmış.
Değil mi?
Herkes çok güzel.
Eşimiz çok güzel.
İnanılmazsınız ya. Muhteşem ekipler. Nazlı ve Tuğba'nın puanları ne olacak? Afiyetler olsun.
Çok düşünecek bir şey yok bence. Yani
Herkes çok güzel yapmış.
ama bir kişi açık ara farkla.
Bakalım puanları verelim o zaman.
<laughs> Ben, biz. Herkes kendine veriyor.
Açıyoruz.
Evet lütfen. 3 puanı geliyor Emine ve Nazlı'ya.
Elinize sağlık.
Yıldızlı.
Tadı muhteşem. Yani hepimizinkinin tadından farkı yok. Gayet güzel. Sadece bir tık. Yani bir tık o da.
Evet.
O yüzden 3 puan.
Teşekkür ederiz.
Melike ve Merve.
Hazırız.
Hazırsanız buyurun. Yıldızlı 3 yine.
3 puan.
Teşekkürler.
Çünkü sizinkinde de yine Evet ama yine tat ve tuz olarak yani içinin harcı çok güzeldi.
yanıklar var.
Evet gerçekten.
Teşekkür ederim.
Müzeyyen ve Gamze bakalım yine en yüksek puanı mı alacaklar?
Puanımız
4 puan.
Teşekkür ederim.
Geliyor.
Çok sağ olun.
Elinize sağlık.
Ve Müzeyyen ve Gamze'de sıra, buyurun.
Elinize sağlık.
Herkesten 4'er puan aldılar. Aslında 5'i daha hiç görmedik. Bugün 3.
Keşke beşi görseydik diyormuşum.
günümüz değil mi? Yok. Daha hiç görmedik. Bakalım göreceğiz belki ikinci görevde.
Sanki onu hep Cem Bey veriyormuş gibi geliyor bize.
Ellerinize sağlık. Hoş bulduk.
Hep evet hep Cem 5'i veriyor.
<laughs> Yani sırf Cem Bey'e özel biliyoruz biz onu.
Yok 5 sizde de var.
Sanki 5 verdiğimizde Cem Bey'in yerine geçiyormuş gibi böyle bir havalar olacak gibi.
Ya.
Yok yok olur olmaz. 5 bize de var.
Müzeyyen Hanım içini güzel kavurdum ama
Elinizi korkak alıştırmayın.
Evet.
Bol bol yiyin.
kenarları evet biraz fazla.
Şöyle.
Fırının derecesi yani evdeki kendi fırınım gibi olmadığı için derece ayarını ama içimi değerlendirirseniz
Şöyle. Normalde lahmacun içi kavrulmaz. Burada şey olduğu için kavurdunuz. Ona saygı duyarım. Tabii ki emek verdiniz.
ama evde falan da kavuruyoruz.
Evet evet. Yok.
Biz kavurarak yapıyoruz.
Normal lahmacun hiç kavurmaz zaten. Hani biz genel olarak bu her yerde böyledir. Ama hani burası biraz daha hani zaman kısıtlı olduğu için pişsin diye yapmışsınız.
Evet pişsin diye.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Müzeyyen adeta bir şef edasıyla
Hoş
Hoş
geziyor.
geldiniz.
geldiniz.
Denetliyor gibi şu an.
Hoş bulduk.
Anket başlatsak.
Kolay gelsin.
İçi pişer mi pişmez mi?
Evet, şöyle yapmalıydınız diye.
Ben normalde çiğden olunca tavada ikisi üst üste altlı üstü pişirerek öyle daha güzel oluyor. Ama tava tek olduğu için riske atmak istemedim.
Bakalım ne diyecek şef Müzeyyen?
Biraz tuzu fazla bunun. Biraz çok değil ama bir tık böyle damağa vuruyor, belirgin. Ama onun dışında pişmesi güzel.
İnce olmuş zaten.
Hı hı. Hamuru da ince olmuş. Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Anne kız gidiyorlardı elçilere. Son puan artık. Az sonra bizim ortak 5 puanımız geliyor.
Biraz da salça tadı geliyor.
Hoş geldin.
Doğruyorlar. Malzemeler doğranmaz, çekilir. Ya bu hani sizin için özellikle söylemiyorum yani. Lahmacun malzemeleri çekilir, doğranır, doğranmaz. Ayrıyeten ben onu rendede, malzemeleri rendeledim. Çünkü içinde parça parça ağza domates, biberler de rendeledim.
Ben de domatesini falan rendeledim.
Hepsini rendeledim. Ve bizim lahmacunumuzun özelliği de sarımsağıdır.
Ben de rendeledim.
Hani pek sarımsak tadı bunda hani belki koymuş olabilirsin ama
Yok. Kaç diş oldu?
Yok koydum.
alamadım.
Hatta büyüktü.
Alamadım yani.
Yarım koydum ki çok tat acılık vermesin.
Bir tane sadece yarım.
Evet.
Yok, ellerinize sağlık.
Ama büyüktü.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Kolay gelsin. Heh.
Evet, Antepli ile yarışmak sıkıntılı oldu bu <laughs> görev için, yarışmacılar için.
Ama bu defa bildiğim yerden geldi.
Evet, bildiğin yerden geldi Müzeyyen.
<laughs> Bu defa bildiğim yerden geldi.
Herkesten de 4'er puan aldın. Bakalım şimdi sen kaç puan vereceksin rakiplerine? Sonrasında da bizim 5 tam puanımız var.
Size puanımız.
Bu kadar kısa sürede yine de yapıp hani
Teşekkür ederiz.
Aynen.
yetiştirdiğiniz için teşekkür ediyorum size.
Elinize sağlık.
İlk defa yaptık bir de.
Teşekkür ediyorum.
Ay Müzeyyen!
Teşekkürler.
Ya şey gibi oldu bak, Müzeyyen şef ve <laughs> teşekkür ediyorum yani.
Evet.
Yapabilmişsiniz bu kadar kısa zamanda.
Ama herkes şimdi hamur açmasını tam beceremiyor. Çoğu yerde yetiştiremiyorlar da.
Evet, bravo Emine ve Nazlı.
Teşekkür ederim. Yüreğinize
Şefimiz Müzeyyen, bakalım <laughs> Melike ve Merve'ye.
Özgüven artık kimse tutamaz bugün Müzeyyen'i. <laughs>
Arkadaşlarınki de beğendim. Biraz tuzlu olmuştu. Bir tık da böyle salçası fazla olmuştu.
Mehmet Şef.
Ondan dolayı da puanınızı kırdım.
Abicim, Danino.
Teşekkür ederiz.
Peki, Mehmet Şef devam ediyor. Nazlı ve Tuğba.
Ay ben bir şef. Buradan şeflerimize de sevgilerle.
Biz de sevgilerimizi yolluyoruz çok.
Şimdi gelecekler, göreceksin.
Size de yine 3 verdik. Çünkü aslında hepiniz hemen hemen aynı yapmıştınız. Lezzeti açısından şöyle, bizim damak tadımız daha farklı olduğu için Genelde biz lahmacuncu olduğumuz için biz biraz daha <laughs> lezzetli diyelim.
Müzeyyen abla bari birimize yüksek verseydin, birimizinkisini farklı
Hayır, ben şimdi bir şey
Ama şöyle
tutsaydın.
söyleyebilir miyim? Mesela onunki fazla salçalı, onun kenarları yanmış,
herkesinki farklı farklı.
Evet, en azından
Tamam.
onunki yanmış. Bizde
birimize.
Bakın şöyle.
yanık yok, çiğlik yok.
Hayır şöyle.
Neden aynı?
Şöyle neden diye. Bakın o mesela biraz tuzunu kaçırmıştı. Salçası şeydi ama hamuru inceydi. Güzel yapmıştı. Güzel de pişirmişti. Hani ona oradan puan kırarken oradan da puanını yüksek tutmam gerekiyordu. Sizin de öyleydi. Mesela hani üstü biraz yanmış, kurumuştu. Neden? Et suyunu çekmişti. Et suyunu çekmeden hani etin tadını almamız gerekiyor. Oradan etin tadını alamadım mesela. Hani ona da oradan kırdım. Sizin de yine öyle şöyle hani malzemesinden dolayı bir tık daha düşük kaldı. Mesela sizinki ona göre o biraz tuzlu, sizinki tuzlu değildi. Normaldi aslında. Ama çok şey değildi. Ekmeği biraz yumuşaktı. Biraz daha çıtır olması gerekiyordu. Ama ince açmışsınız. Ellerinize sağlık.
Bak nasıl detaylı detaylı anlattı. Böyle bir şey yok. Müzeyyen'in bildiği yerden geldi ilk görev. Bakalım ikinci görev ne olacak ama ondan evvel puanlar Emine Nazlı 9, Merve Melike 8 puan aldı bu görevde. Nazlı ve Tuğba 9 puan, Müzeyyen ve Gamze 12 puanla önde bitirdi ilk görevi. Ama şimdi bizim ortak Cem'le biliyorsunuz damak tadımız, artık bunu söylemeye gerek yok. Aynı ve Cem'in söyleyeceği her şeyin altına imza atarım. Cem Özkök 5 tam puanı bizim adımıza versin.
Evet, hepinizin ellerine sağlık. Bu yemek bölümleri bizi zorladı. İlk defa.
Evet, üçüncü gün ama 5 puan daha henüz çıkmadı. Bizim dışımızda 5 puan veren yok.
Çıkmadı. Bakalım daha 2 gün var, bugün var. Evet, haftanın 3. günü ilk görevde bizden Ece ile ortak kararımız 5 tam puan alan, tam puanı hak eden o kişi Gaziantep'e gidiyor.
Ama bakalım. Bu tabii 5 puanla birlikte bu görevde Müzeyyenler uçtu gitti. 17 puan ama sırada ikinci görev var. Yaparsın Bilirim tüm hızıyla devam ediyor.